Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Ya şimdi kusura bakmayın da yıllarca, yıllardır şeriatı, yani laikliği benimsemeyen, kafamın dikine giderim bu, bu hayat mantığını kendini aşılayan bir toplum var yani Türkiye'de. Kafamın dikine giderim ben. Ben ne dersem o olur. Üstün, benim sesim daha kalın, benim üstünüm. Benim boyum daha uzun, ben daha üstünüm. Ben daha üstün kalıplıyım, ben daha ağır vasıtayım, ben daha üstünüm gibi kafa yapıları çok maalesef bizim ülkemizde ki bu kafa yapılarını aslında bizim ülkemiz, şimdi baştan başlayalım mı? Bak baştan başlayalım, tamam mı? Her şeye baştan başlayalım. Bizim ülkemiz Göktürk inancına sahip bir e, insan olarak dünyaya başlamış. Kavimler olarak Göktürk inancına sahip olarak başlamışız biz. Göktürk inancında, yani gök, göke inan, gökteki yıldızlarda, aydan tut değişik kavramlarda inançlarımız var. Topraktan Göktürk inancı nedir? Ya suya bir anlam yüklersin. İşte olan olan doğa olaylarına bir anlam yüklersin. Sonradan Emeviler zamanında tabi Araplar gelmiş. Bizi Müslümanlaştırmışlar. Kötü mü olmuş, iyi olmuş mu? Bence normal bir şey yani hani. E, çünkü dine bir mensup olmak, Allah korkusu olması e, insanlarda, nasıl söyleyeyim ben bunu? Birbirleri arasındaki bağı kuvvetlendirebilir, kurallı yaşamayı öğretebilir gibi gibi veya da e, birbirlerine saygıyı, sevgiyi aşılayar. Müslümanlık tabii günümüzde Müslümanlığı öyle kullananlar var mı? Müslümanlığı kötüye kullananlar daha çok tabii. O da var velhasıl kelamın. Bir sürü savaş olmuş. Uhud Savaşı, Hendek Savaşı filan. Ee, Müslümanlar katletmiş diye. Ya kardeşim ne yapsın adam? Katletmek yani toprak almak, savaşmak, katletmek ya Müslümanlıkta böyle bir şey var mı diye. Hristiyanlıkta da öyle bir şey yok ama adam öldürmek nerede vacip diye geçer atına koyayım? Nerede vacip diye geçer? Hiçbir yerde vacip diye geçmez. Yani sevaptır, şudur budur diye geçmez. Ne yapacak yani insana zorundalıktan nasıl başa çıkacak diğer türlü? Allah'ın sopası yok ki onunla dövesin. Yani insanların elinde Allah'ın sopası yok ki onunla dövesin. Ne yapacak yani adam? Mecburen pataküt, jilet bıçak. Ya, halledecek yani, ne yapacak oğlum o zamanlar silah olsa vuracak adam yani. Başka türlü toprağı nasıl ele geçirecek? Sen kavimlik şeysini nasıl kuracaksın milliyetçiliğini? O zaman bu zaman Türk de olmazdı, Türkiye de olmazdı. Öyle düşünmeniz lazım. Osmanlı da olmazdı yani. Öyle düşünmeniz lazım biraz da yani. O yüzden onu kesmiş, bunu kesmiş. Ya böyle ince detaylara girme. Girme. Bu mesela İslamizm'deki savunduğum konulardan biri. Başka bir deyişle savunmadığım bir konu da var.
Birden çok eşli evlilik. Tamam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem e, ona ayrıcalık olabilir da ona mesela o peygamberimiz yani yüce peygamberimiz yani sonuçta. Ama şimdi bana şöyle geliyor, insanlar bir, bir erkeğe dört kadın filan. Kardeşim medeni hukuk, medeni hukuk o zaman tamam ama kadınlar birbirini kıskanır falan. Ben aile yapısına karşı olduğunu düşünüyorum böyle şeylerin. Tabii Kur'an-ı Kerim'de de yazar böyle şeyler, bir, bir erkeğe dört kadın düşer filan. <laughs> Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bir biriyle yaşamak daha makul olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü diğer türlü sapıklığa girer bu. Şimdi bu bana bir saçma geliyor mesela. Yani bu absürt geliyor yani. E, kadınlar arasında kıskançlık, kadınlar arasında böyle dörtlü grup, beşli grup, tövbe yarabbim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bırakın gözünü seveyim, yansıtayım ya, böyle bir şey olmasın ya. Bu da mesela kadın savunmadığım bir şey kanı yani. Gel gelelim günümüze uyarlayalım. Ee, günümüzde tabii bir erkeğe dört kadından tutun, e, faizler şudur budur diye. Kardeşim ekonominin dönmesini sağlayan faiz. Peki faiz haram olduğu biliniyor. Aslında Kur'an'da, kitabımızda her şeyin doğrusu söyleniyor da artık globalleşen dünya ekonomisinde artık bu hazırlan, bu hazır olmuş artık bu dünya ekonomisi. Yani her şey eğrilmiş, biçilmiş, tartılmış, ölçülmüş, ona göre düzenlenmiş ve hazır bir sunulmuş bir dünya var yani önümüzde. Ne yapsın yani adam? Yani artık düzenlenmiş, halledilmiş bir dünyada ekonomik olarak böyle ticari faaliyetler olarak artık sistemi kurulmuş bir düzende ne yapacak adam? Her şeyi başına yaratması için dünyayı değiştirmesi lazım. Yani her şeyin sıfırlanabilmesi de zor. Böyle devam ediyoruz demek istiyoruz yani. Keşke o şeylere göre yaşayabilsek de kıskançlığı gideremiyoruz. İşte haset dediğimiz olayı gideremiyoruz. Ee, İslam'ın kültürüne göre komple yaşasak aslında en böyle sakin ortamı yaşayacağız. Ha, benim düşüncem böyle ama dediğim gibi İslam'da da mesela benim düşünceme göre tabii sen kimsin dersin. Normal vatandaş haklı söylediğini söyleyebilirse işte yorum eleştiremezsin. Böyle bir şeye katılmıyorum ben. İşte bak bu da sevmediğim konular. Eleştiremezsin. İşte kafanı yoramazsın. Denilene uyacaksın. Abicim tamam da yani cennete gitmek için bu tamam da yani <laughs> beyin bize verilmiş değil mi? Kullanmaması lazım. İşte bu konularda da kaos çıkıyor mesela. Hani ben hani değişik bir durum yani. Çok değişik. Neyse ben fazla uzatmayacağım. Hadi öptüm, bay bay.